Kaf suresi Mekki olup 45 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf vel Kur'anil Mecid Kaf şanlı, şerefli Kur'an hakkı için. Doğrusu onlar, kendilerinden birinin uyarıp irşad etmek için gelmesine şaşırdılar da, kafirler, bu ne tuhaf şey dediler. Biz ölüp de toprak olduktan sonra mı dirileceğiz? Bu, aklın alamayacağı kadar uzak bir ihtimal. قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ Biz, toprağın, onların bedenlerini, hücre hücre nasıl çürüttüğünü tafsilatıyla biliriz. Zaten yanımızda her şeyin kayıtlı olduğu şaşmaz bir sicil vardır. Bel kezzabû bil hakkı lemmâ câehum fehum fî emrim merîc. Bilakis onlar, kendi önlerine kadar gelen gerçeği yalan saydılar. Artık onlar kararsızlık ve perişanlık içindedirler. Hiç üzerlerindeki göğe bakmazlar mı? Bakıp da bizim onu nasıl sağlamca bina ettiğimizi, onda en ufak bir çatlaklık Dengesizlik olmadığını düşünmezler mi? Yeri de döşedik. Oraya dengeyi sağlayacak sağlam ulu dağlar yerleştirdik. Orada gönüller, gözler açan her çeşit bitkiden çiftler bitirdik. Bütün bunları Allah'a yönelecek her kula yaradanın kudretini hatırlatması, dersler veren birer basiret nişanesi ve ibret numunesi olması için yaptık. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ Gökten bereketli bir su indirdik. Onunla bahçeler ve biçilen ekinler, salkım salkım meyveleriyle ulu hurma ağaçları yetiştirdik. Bütün bunlar kullarımıza rızık vermek içindir. Hem o su ile ölü toprağa hayat verdik. İşte ölmüş insanların mezarlarından çıkışı da böyle olacaktır. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد Firavun halkları, Lut'un hemşehrileri, Ashab-ı Eke ve tüm bağ halkı da hakkı yalanladılar. Evet, onların hepsi, peygamberleri yalancı saydılar da, tehdidime müstehak oldular, azaba çarptırıldılar. اَفَعَيِّنَا بِالْخَلْقِ الْاَوَّلِ belhum ف۪ي لَبْسٍ مِّنْ خَلْقٍ جَد۪يدٍ biz, ilkin yoktan yaratmada bir acizlik, beceriksizlik mi gösterdik ki, bu tekrar yaratmada acze düşelim? Hayır, öyle değil. Onlar da böyle olmadığını bilirler. Ama yine de onlar, bu yeniden yaratılıştan, dirilmeden şüphe içindedirler. وَلَقَدْ خَلَقُنَا الْاِنْسَانِ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ وَنَحْنُ مِنْ İnsanı biz yarattık. Onun için nefsinin kendisine neler fısıldadığını, neler telkin ettiğini de biz pek iyi biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. اِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ لَدَيْهِ رَقِيبٌ Zaten onun sağında ve solunda yerleşmiş iki kayıtçı vardır. Ağzından çıkan bir tek söz olmaz ki yanında bu iş için hazırlanmış gözcü olmasın onun söylediğini ve yaptığını kaydetmiş olmasın. Vakti geldiğinde ölüm sekeratı başlayınca can çekiştiği sırada insana işte denir. Senin en çok nefret edip kaçtığın şey. Sûra sure üfürülür. kalp borusu çalar. İşte bu da tehdit edilen azabın günüdür. وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ سَائِقٌ وَشَهِيدٌ O gün herkes, beraberinde bir muhafız, bir de şahit olarak yüce divana gelir. Laqad kunta fi ghaflatin min hada fa kashafna anka ghita'ak fa kashafna anka ghita'ak hadid Allah ona buyurur Sen bundan gaflet içindeydin İşte gözünün önünden perdeyi kaldırdık Şimdi artık gözün pek keskindir. وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدَ Yanındaki arkadaşı, işte der, onun defteri. Her ne yapmışsa burada yazılı. اَلْقِيَا ف۪ي جَهَنَّمَ كُلَّ كَفَّارٍ عَن۪يدٍ مَنَّاعٍ لِلْخَيْرِ مُعْتَدٍ مُر۪يبٍ Allah, muhafızla şahide veya cehennem görevlisi iki meleğe atın buyuracak. Atın cehenneme, her nankör, inatçı kafiri, hayramani olan, haddi aşıp azan, şüpheye dalanı. Allah'ın yanı sıra başka bir Tanrı benimseyeni, atın onu o çetin azaba. Kâle Yanındaki arkadaş, Ya Rabbi der, onu ben sattırmadım. Kendisi zaten Hak'tan iyice uzak bir sapıklık içindeydi. <laughs> ''Çekişmeyin huzurumda'' buyurur Allah. ''Çünkü ben daha önce gelecek tehlikeyi size bildirmiştim. Benim verdiğim kararlar değiştirilmez.'' Ben kullarıma asla zulmetmem. يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مزيد. o gün cehenneme biz doldun mu dedikçe o daha yok mu diye iştahını dile getirir. <بَعِيد> Cennet de takva sahiplerine yaklaştırılır. Onlara işte denir, buydu size vaad edilen mükafat, hakka yönelen, koruması gereken her şeyi koruyan. İnsanların görmediği yerlerde bile Rahman'a hep saygılı olan ve daima Rabbine dönen bir gönülle gelen herkese bu mükafat vardır. bi selam. Zalika yevmul Haydi selametle girin oraya. Bugün artık ebediyet günüdür. Orada onlara istedikleri her şey verilir. Nezdimizde bundan da fazlası vardır. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطُشًا onlar Kendilerinden önce biz öyle nesiller helak ettik ki onlar bunlardan daha güçlü, kuvvetliydiler. Hakimiyetlerini yaymış, şehir şehir dolaşmış, ölümden kaçıp kurtulacak bir yer yok mu diye her tarafı delik deşik etmişlerdi. Ama hep eli boş dönmüşlerdi. Elbette bunda içinde bir kalp taşıyan veya zihnini derleyip toplayarak can kulağıyla dinleyen kimseler için alacak bir ders vardır. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ اَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ Biz gökleri, yeri, ikisinin arasındaki bütün varlıkları altı günde yarattık da bize en ufak bir yorgunluk dokunmadı. قَصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ O halde sen, onların söylediklerine karşı sabret. Gerek güneşin doğuşundan, gerek batışından önce, Rabbine hamd ederek ibadet et. وَمِنَ اللَّيْلِ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ Geceliğinde, secdelerin peşinden de ona ibadet et. من Münadinin yakın bir yerden sesleneceği güne kulak ver. يَوْمَ يَسْمَعُونَ الصَّيْحَةَ بِالْحَقِّ يَوْمُ الْخُرُوجِ Bütün insanların o sayhayı kesin ve gerçek olarak işitecekleri güne kulak ver. İşte o gün, mezarlarından kalkış günüdür. <laughs> Muhakkak ki, hayatı veren de, hayatı alıp öldüren de biziz. Evet, herkes bizim huzurumuza dönecektir. يَوْمَ تَشَقَّقُ الْأَرْضُ عَنْهُمْ سِرَاعًا ذَٰلِكَ حَشْرٌ عَلَيْنَا يَسِيرٌ Yerin yarılıp kendilerinin büyük bir hızla mahşer meydanına koşacakları gün mutlaka gelecektir. Bu diriltip mahşerde toplama bize göre çok kolaydır. نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَقُولُونَ وَمَا أَنْ biz onların aykırı iddialarını pek iyi biliyoruz. Ama sen onları kuvvet kullanarak imana getirecek bir zorba değilsin. Sen sadece uyaran bir elçisin. Senin yapacağın iş sadece tehdidimden endişe edecek kimseleri Kur'an ile irşad etmektir.